Tar yüz beş U Tarih Metodu Ünite sekiz Osmanlı Türk Tarih Yazıcılığı. Osmanlı Tarih Yazıcılığının Kökleri. Osmanlı tarih yazıcılığı esasen İran tarihçilik geleneği içerisinde boyatmıştır. Büyük Selçuklu İmparatorluğu ve Anadolu Selçuklu Devleti'ne bağlanan siyasal geleneğin evrimi tarihçilik alanına da yansımıştır. Beylikten devlete ve imparatorluğa dönüşüm süreci Osmanlı tarihçiliğinin başka tarih gelenekleriyle tanışmasını sağlamıştır. Osmanlı tarih yazıcılığına İran tarihçiliği ölçüsünde etki yapabilen diğer ekol, İslam tarihçiliği ve bunun farklı versiyonları olmuştur. Osmanlı tarihçilerinin ilk dönemlerden itibaren batılı tarihlerden ve tarihçilerden haberdar olduklarına dair kanıtlar olmakla birlikte, bunlardan şekil ve içerik bakımından etkilenme çok daha sonra söz konusu olacaktır. İslam tarihçiliği. İslam'ın öncelikle Arap tarihçiliği, sonra da bütün Müslüman toplumların tarih anlayışı üzerinde derin etkileri olmuştur. Kur'an-ı Kerim'in eski peygamberler, krallar ve toplumlarla ilgili yaptığı atıflar, Müslümanların tarih anlayışları üzerinde etkili olmuştur. Kur'an-ı Kerim'de tarihsel süreklilik ve evrensel bir tarih mefhumu vardır. Bu yüzden İslam tarihçiliğinde tarih ilk insanla başlatılmaktadır. Herhangi bir kabilenin değil, insanlığın ortak tarihi olarak anlaşılmaktadır. İslamiyet'in doğuşu bile bir başlangıç olarak değil, tarihsel sürekliliğin devamı olarak kodlanmaktadır. İslamiyet'in yayılması ve beraberinde gelen büyük fetihler, Arapları İranlılar, Romalılar ve İbraniler başta olmak üzere başka kavimlerin tarihleri hakkında bilgi sahibi olmaya yöneltmiştir. Dolayısıyla İslam tarihçiliği henüz emekleme döneminde kendi dünyasından başka dünyalardan da haberdar olan, bu manada evrensel tarih diyebileceğimiz ürünler ortaya koyabilmiştir. İbn Haldun, ilim ve tarih anlayışıyla Osmanlı tarihçiliği üzerinde büyük etkileri olmuş bir müverrihtir. Bunu hem on altıncı ve on yedinci yüzyıl kaynaklarında isminin ve eserlerinin zikredilerek kendisine referansta bulunulmasından ve hatta tarih yorumunun takip edilmesinden, hem de on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda eserlerinden Türkçe'ye yapılan tercümelerden çıkarmak mümkündür. İran tarihçiliği. Bu tabir, tarihçilik alanında efsanevi İran hükümdarlarının mirası, İslami etkiler ve onuncu asırdan itibaren bölgede egemenlik kuran Türki hanedanlarla devletlerin etkilerinin sentezine karşılık gelmektedir. Bu tarih anlayışının bariz vasfı, tarihi edebiyatın bir türü olarak görmesidir. Üslup unsuru İran tarihçiliğinde başka hiçbir tarih ekolünde görülmediği ölçüde öne çıkmıştır. Konu itibarıyla klasik İran tarihçiliği, egemen gücün yapıp ettiklerinin hikaye edilmesi olarak tanımlanabilir.
Selçuklu tarihçiliği. Bu dönem tarihlerinin dilleri Farsçadır ve çoğunlukla İran tarih yazıcılığı geleneği içerisinde kaleme alınmışlardır. Bu eserler arasında bilhassa siyasetnameler Osmanlı tarih yazarları üzerinde etkili olmuştur. Anadolu Selçuklu Devleti ve Beylikler döneminde de Türkçe tarih yazıcılığının pek gelişmediği söylenebilir. Bu dönemde din ve hukuk alanında Arapçanın, sanat ve edebiyat alanında Farsçanın egemenliği söz konusudur. Osmanlı tarihçiliğinde çağdaş tarih gelenekleri. Osmanlı tarihçilerinin çağdaşı batılı tarihçilerden ne ölçüde etkilendikleri sorusuysa on sekizinci yüzyıla kadar pek önem taşımaz. Bu asırdan itibaren önce batılı kaynakların kullanılmaya başlaması ve daha geç dönemde de batıda yükselen yeni tarih anlayışı ve usullerinin takip edilmesi söz konusu olmuştur. Osmanlı tarih yazıcılığı üzerinde etkileri tespit edilebilecek olan Timurlular devri tarihçiliği, salt siyasi vakalar ve yönetici elitlerle ilgilenmiştir. Askeri gelişmeler, zafer ve fetihler, siyasi çekişmeler konu edilmiştir. Timuriler tarihçiliğinin bugün bilinen en önemli örneği Gıyasüddin Ali'nin kroniğidir. Onun haleflerinin başında Farsça zafername yazarı Nizamüddin Şami gelmektedir. Muinüddin Natanzi'nin İskender Kroniği diye de bilinen Muntehebut Tevarihi Muinisi de önemlidir. Timuriler devrinin en tanınmış tarihçisi ise Zafername müellifi Şerafettin Ali Yazdi'dir. Yazdi'nin bu kitabı İdris-i Bitlisi'nin eseri Heşt Behişt'e model olmuştur ki bu da Osmanlı tarihçiliğinde ana damar oluşturmuş bir eserdir. Osmanlı tarihçiliğinin ilk döneminin çağdaş bir diğer tarihçilik ekolü de Memluk tarihçiliğidir. Memluk tarihçiliği esasen Arap tarihçiliğinin bir devamıdır. Arap tarihçiliğinin iki ana damarı olan biyografik tarih yazarlığı ve umumi tarihler burada El Havadis vel Vefeyat adıyla bir tür karışım husule getirmiştir. Memluk tarihçiliğini klasik Arap tarihçiliğinden ayıran unsurların başındaysa dil gelmektedir. Klasik Arap tarihçiliği on üçüncü yüzyıla gelinceye değin fasih bir Arapça kullanmaktaydı. Memluk tarihçiliği ise gündelik konuşma dili, yerel lehçe ve hatta şivelere yer vermiştir. Osmanlı tarihçiliğinin kuruluş dönemi on beşinci yüzyıl. Osmanlı tarihçiliğinin bugüne eseri ulaşabilen en eski müverrihleri arasında salt Osmanlı tarihçileri olarak kabul edilemeyecek olan Osmanoğullarının yanı sıra mesela Aydınoğulları gibi başka beyliklerin de tarihlerini yazan müverrihlerdir. İlk eserleri Osmanlı tarihçiliği tanımı içerisine koyan ve örneğin Selçuklu tarihçiliği tanımının dışında tutmayı gerektiren ölçütler ortada yoktur.
Bizi bu eserleri Osmanlı tarihçiliğinin ilk ürünleri olarak kabul etmeye zorlayan şey, Osmanlı coğrafyasında yazılmış olmaları, Osmanlı hükümdarları yahut devlet adamlarına sunulmuş olmaları ve az ya da çok Osmanlı tarihinden de bahsediyor olmalarıdır. Osmanlı tarihçiliğinin ilk örnekleri gazavatnamelerdir. Ayrıca menakıbname, fütüvvetname türü eserler de bu çerçevede değerlendirilebilirler. Arap edebiyatındaki megazi türü eserler, gazavatname türünün ilk örnekleridir. Osmanlı tarih yazıcılığının ne tam olarak içinde ne de dışında kabul edilebilecek olan menakıbnameler, birer tarih eseri olarak görülmeseler de son derece önemli tarihi kaynaklardır. Gazavatnamelerse belli bir savaş ya da seferi tasvir ederken oldukça ayrıntılı tarihsel bilgiler verirler ve bu yönleriyle tarihi kaynak olma bakımından destansı eserlerden ayrılırlar. Bir şehrin veya bir kalenin ele geçirilmesini hikaye eden eserlerse fetihname olarak tanımlanır. Bir dizi fethi içeren bir seferin hikayesini anlatan fetihnamelere ise sefername denilir. Osmanlı tarihçiliğinin ilk örnekleri. Osmanlı tarihi yazmalarının ilk örnekleri elimize ulaşamamıştır. Günümüze ulaşan en eski tarihlerin kaynak olarak kullandığı Yahşi Fakih'in Menakıb-ı Ali Osman adlı eserinin bilinen en eski Osmanlı tarihi olduğu düşüncesi hakimdir. Bu eserin Yıldırım Beyazıt zamanına kadar olan hadiseleri içerdiği ve ikinci Murat devrinin ilk yıllarında yazıldığı bilinmektedir. Osmanlı tarihçiliğinin günümüze ulaşabilen en eski örneği Ahmedi'nin Germiyanoğlu Süleyman Şah için İskendernamesine ek olarak bin üç yüz doksanda telif ettiği ve bin dört yüz üç yılında Yıldırım Beyazıt'ın şehzadelerinden Emir Süleyman'a takdim ettiği Dastan-ı Tevarihi Mülûkü Ali Osman adlı manzum eseridir. Ahmedi'nin eseriyle birlikte on beşinci yüzyılın ortalarına tarihlenen saray takvimleri ve Tevarihi Ali Osman başlıklı popüler anonim tarihler Osmanlı tarihçiliğinin ilk örnekleri sayılabilir. İkinci Murat ve Fatih devirlerine ait olduğu bilinen saray takvimleri, Selçuklulardaki takvim geleneğinin bir devamıdır. Bugün beşi hakkında bilgi sahibi olunan saray takvimleri, peygamberlerin, halifelerin kronolojik listeleriyle Selçuklu, Karamanlı ve Osmanlı hanedanlarına dair önemli olayları içermektedir. Bu takvimleri sarayda görevli müneccimler hazırlamaktaydı. Metinleri kısa tutulan bu takvimleri hazırlayan müneccimler, saraydaki ilk vakanüvisler olarak kabul edilmektedirler. Fatih devri ve sonrası, tarih yazıcılığında yeni ufuklar. İkinci Murat devri Osmanlı'da tarih yazıcılığının başlangıcı olarak kabul edilirken, Fatih devri ise kuruluş devri olarak kabul edilmektedir. Sadece tarih yazıcılığı alanında değil, edebiyatta, coğrafyada, matematikte, astronomide ve diğer ilimlerde de bu parlak bir zaman dilimidir.
Bu dönemde Osmanlı tarihçileri tarafından ilk müstakil dünya tarihleri ve Osmanlı tarihleri yazılmıştır. Vekayiname ve monografi denemelerinin sayısı artmıştır. İkinci Mehmet devri tarihçilerinden Şükrullah, Behçetü't Tevarih adlı eserini Farsça olarak ve on üç bölüm halinde yazmıştır. Kitabın sadece on üçüncü ve son bölümü Osmanlılarla ilgilidir. Dönemin bir diğer önemli tarihçisi Enveri, Manzum Mesnevi tarzındaki Düsturname adlı eserini Hamisi Mahmud Paşa adına bin dört yüz altmış beşte telif etmiştir. Genel bir dünya tarihi olan bu kitap, üç bin yedi yüz otuz beyitten müteşekkil olup bir mukaddime ile üç ana bölümden oluşmaktadır. Enveri, Osmanlı tarihini İslam tarihinin bir devamı olarak ele almıştır. on beşinci asrın bir diğer önemli tarihçisi Aşık Paşazade'nin eseri Tevarihi Ali Osman, tamamen Osmanlılara hasredilmiş bir tarihtir. Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan bin dört yüz yetmiş sekize kadar gelen hadiseler eserin konusunu oluşturmaktadır. Devrin bir diğer önemli müverrihi Mehmet Neşri'dir. Cihan Nüma adlı eserini bin dört yüz doksan ikide tamamlayarak Sultan ikinci Bayezid'e takdim eden Neşri, bu eserini Oğuz Han'ın Nesli, Selçuklular ve Osmanlılar başlıkları altında üç bölüm halinde yazmıştır. Ortaçağ Müslüman ve Türk devletlerinde bir inşa divanı bulunur. Burada Arap ve Fars dilleriyle İslami ilimlere hakim, kudretli münşiler vazifeli olurlar ve bunlar devletin iç ve dış muhaberelerini yürütürlerdi. İlk Türkçe münşaatlarsa Fatih döneminde görülür. Fatih devri tarihçiliğinin en önemli hususiyetlerinden birisi bu dönemde şehnameciliğin başlaması olmuştur. Hemen bütün Doğu hükümdarları başarılarını kaydetmek ve bu şekilde tarihe mal olmak gayesiyle mahiyetlerinde bir şehnameci bulundururlardı. Osmanlı'daki şekliyle şehname türü ise dili ve hedef kitlesindeki farklılıklara karşın evvelki Türk İslam devletlerindeki gazaname türünün bir devamı, bir benzeridir. Osmanlı tarih yazıcılığının klasik dönemi on altıncı yüzyıldan on sekizinci yüzyıla. Osmanlı klasik döneminin pek çok nedenden ötürü konumu en çok tartışılan padişahı olan ikinci Bayezid, tarihçilere büyük önem vermiştir. Öncelikle onun devrinde bir önceki dönemin tarih yazıcılığı anlayışını devam ettiren eserlerin kaleme alındığı belirtilmelidir. Her ne kadar yeni fetihlerin çok sayıda olmadığı bir dönem olsa da bu dönemde kazanılan askeri başarılar daha önceki tarihçilik gelenekleri çerçevesinde yazılıyordu. İkinci Bayezid devrinde Osmanlı tarihçiliğinde bir zihniyet devrimi tamamlanmıştır. Kuruluş devri tarihçiliğinin Osmanlı tarihini dünya tarihi ve İslam tarihi içinde konumlandırması bu devirde büyük ölçüde değişmiştir.
Artık tarih yazıcılığında evrensel bir İslam İmparatorluğu'nun ideolojisi hissedilmektedir. İkinci Bayezid'den sonra birinci Selim devrinde Arap tarihçiliğinin Osmanlı tarihçiliği üzerindeki etkileri daha bariz hale gelmiştir. İkinci Bayezid'le karşılaştırıldığında Kanuni Sultan Süleyman'ın döneminin resmi tarihçilerinden beklentisinin epeyce farklı olduğu görülmektedir. Kanuni'nin öncelikli meselesi kendisi değil, hanedanın imajıydı. Selimname literatürünün ortaya koyduğu başarı, Kanuni'yi tarihçilere kendisi için de tarihler yazdırmaya teşvik etti. Kanuni çok sayıda Süleymanname yazdırdı. Bu eserlerde onun seferleri, fetih ve zaferleriyle imar faaliyetleri anlatılmıştır. Süleymannameler arasında çok bilinenler Karaçelebizade'nin ve Bostan'ın Süleymannameleriyle Celalzade Salih'in Tarihi Sultan Süleyman'ı ve Celalzade Mustafa'nın Tabakatül Memalik Fi Derecatül Mesalik adlı eseridir. Süleymanname literatürünün zenginliğine delil olarak sadece Kanuni'nin son seferi olan Zigetvar üzerine kaleme alınmış olan Zigetvarnamelerin varlığını gösterebiliriz. Klasik dönemin başlıca müverrihleri. Klasik dönemin etkileri itibarıyla en önemli müverrihi İdris-i Bitlisi'dir. Dönemin bir diğer büyük müverrihi olan Kemal Paşazade, tarih görüşü ve metodu itibarıyla Osmanlı tarih yazıcılığı içerisinde bir kırılmayı temsil eder. Zamanın bir diğer müverrihi Celalzade Mustafa, Divanı Hümayun katibi olarak başladığı Osmanlı bürokrasisi içindeki kariyerinde Reisül Küttablığa ve nişancılığa kadar yükselmiştir. Bir diğer müverrih olan Feridun Ahmet Bey, münşi, şair ve hattattı. Osmanlı bürokrasisi içerisinde başarılı bir kariyer sahibi olmuş, Divanı Hümayun katipliği, Reisül Küttablık ve nişancılık gibi vazifelerde bulunmuştur. Tarihçi kimliğinin yanı sıra on altıncı asrın önde gelen devlet adamlarından biri olan Hoca Saadettin Efendi, Osmanlı ilmiye sınıfındaki kariyerinde padişah hocalığı ve Şeyhülislamlığa kadar yükselmiştir. Dönemin bir diğer önemli temsilcisi Mustafa Selaniki'nin Tarihi Selaniki adlı eseri bin beş yüz altmış üç bin altı yüz yılları arasını kapsamaktadır. Mustafa Cenabi, Osmanlı tarihçiliğinin klasik döneminin ana akımı olan İran tarihçiliği etkisindeki edebi tarihçiliğin dışında kalan, ulema tarihçiliği dediğimiz klasik Arap tarihçiliğinin izlerini taşıyan damarın bir temsilcisidir. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı tarih yazıcılığında yeni arayışlar. on dokuzuncu yüzyıl aslında bir reform çağıdır. Bu dönemin tarih metinlerine bakıldığında evvelki dönemlerin tarih anlayışını devam ettiren tarihlerin yazılmış olduğunu görmek mümkündür. Vakanüvis tarihleri, genel tarihler, ruznameler ve biyografi zeyilleri bunlardandır.
Son Osmanlı tarihçileri. Vakanüvislik kurumu, imparatorluğun sonuna kadar değişen şartlar altında farklı biçimlerde bile olsa varlığını sürdürmüştür. on dokuzuncu yüzyıl vakanüvislerinden Antepli Ahmet Asım Efendi, bir Farsça sözlük olan Burhan-ı Katı isimli eseri Türkçe'ye tercüme ederek Sultan üçüncü Selim'in iltifatına mazhar olmuş ve Süleymaniye müderrisliğine getirilmiştir. bin sekiz yüz yedi senesinde vakanüvis olarak tayin edilmiş, bin yedi yüz doksan bir bin sekiz yüz sekiz yılları arasındaki hadiseleri Havi iki ciltlik Asım tarihini muğlak bir dil ve külfetli bir üslupla kaleme almıştır. Asrın son vakanüvisi sayılan Ahmet Lütfi Efendi, hacimli tarihini Selefi Cevdet Paşa'nın eserine zeyl olarak yazmıştır. Ancak usul ve yetkinlik açısından bu iki eser arasında bir devamlılık olduğu söylenemez. on dokuzuncu yüzyılın diğer önemli müverrihleri. Bu müverrihlerin çoğunun yüksek bürokrasiye mensup olmaları dikkat çeker. Örneğin Ahmet Vefik Paşa, Osmanlı bürokrasisinin en üst tabakalarındandır. Onun tarih anlayışında da İbn Haldun etkisi açıkça görülebilir. on dokuzuncu asrın büyük devlet adamı ve müverrihi Mustafa Nuri Paşa, dört cilt olarak telif ettiği Netayicül Vukuat adlı eseriyle Cevdet Paşa'yı ve Ahmet Vefik Paşa'yı takip etmiştir. Bu asrın mühim müverrihlerinden olan Hayrullah Efendi, ilmiye sınıfı içinde kariyer yapmış, bilahare meslek değiştirerek bürokrasiye intisap etmiş, nazırlık ve elçilikte bulunmuştur. Şehbenderzade Filibeli Ahmet Hilmi en önemli eseri olan ve iki cilt halinde neşredilen İslam Tarihi adlı yapıtında, seleflerinden farklı olarak disiplinler arası bir yöntem izlemiştir. Burada söz edilecek olan son müverrih, Jön Türk Hareketi'nin mühim simalarından Mizancı Mehmet Murat Bey, Dağıstan'da doğmuş, Rusya'da eğitim görmüş, İstanbul'a göç etmiş ve Osmanlı bürokrasisine girmiş yeni bir aydın tipinin örneğidir. Mizancı Murat'ın Tarihi Umumi adlı kitabı on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde bilhassa yeni ve modern okullarda yetişen nesillere hitap edecek genel tarih ihtiyacına cevap vermek üzere kaleme alınmış eserlerden birisidir. on dokuzuncu yüzyıl tarihçiliğinin genel değerlendirmesi ve tarihçiliğin yeni alanları. Bu dönem tarihçiliğinin göze çarpan ilk hususiyeti dilin ve üslubun sadeleşmesidir. Bu, tarihin seçkinler için yine seçkinler tarafından üretilen bir bilgi alanı olmaktan çıkıp, daha geniş kitleler için yazılmaya başlanmasının bir sonucudur. Bu dönemde tarih, amme faidesi gözetilerek yazdırılmaya başlanmıştır. Dilin sadeleşmesi, tarihin pedagojik bir işlev kazanmasına paralel bir süreçtir. Dönemin tarih eserleri içinde tarih ders kitapları çok önemli yer tutmuştur.
Bu çerçevede son vakanüvis Abdurrahman Şeref Efendi'nin ve Ali Reşad'ın eserleri önemlidir. Bu asırda Avrupa tarihine ilgi de artmıştır. on dokuzuncu yüzyılda Avrupa'da Türkoloji çalışmalarında alınan mesafe, Türk tarihçiliğinde de etkilerini göstermiştir. Yine bu dönemde çok sayıda Osmanlı tarihçisi tarafından yabancı dilde tarihler kaleme alınmıştır. Bu müellifler arasında Mahmut Raif Efendi, Gabriel Narodunkyan Efendi, Mahmut Muhtar Paşa, Mizancı Murat Bey, Aristarçi Bey sayılabilir. Avrupa dillerinde tarih yazımındaki bu hızlı artış, Osmanlı İmparatorluğu'nun Batı ile ilişkilerindeki yeni durumun doğal sonucudur. on dokuzuncu yüzyıldan itibaren seyahatname ve hatırat türündeki eserlerin sayısında görülen bariz artış, klasik tarihçiliğin geçirdiği dönüşümün ve bu alandaki yeni arayışların bir göstergesidir. yirminci yüzyıl başına gelindiğinde ise Osmanlı Türk tarih yazıcılığı artık profesyonel bir uğraşı olma niteliği kazanmıştır. Tarihin politik ve pedagojik işlevleri onun kurumsal niteliğini de güçlendirmiştir.